Amerikalı sokak ressamı ve bağımsız film yönetmeni Greg Haberny, eserlerinin Alman halkı gözünde tanıtımı için şimdiye kadar kullanılmayan bir yönteme başvurdu. Sanatçı geçen pazartesiden beri her gece Berlin'in farklı bir köşesine eserlerinden birini gizliyor. Tabii canı isteyen herkes resmi bulmak üzere Berlin'de bir tür define avına çıkabiliyor. Resmi bulan esere sahip olabiliyor.
They're not only finding it, they're like stalking out in front of the gallery and waiting.
Halihazırda gizlediklerimi bulmakla kalmayıp, geçen akşam olduğu gibi galerinin önüne yığılıp bizim peşimize takılıyorlar, yani başka bir deyişle iz sürüyorlar.
Like the other <laughs> night, we were followed and trailed
Ne var ki daha önce olduğu gibi sanatçı henüz eserini gizlemeye vakit bile bulamadan sanat avcılarına yakalandı. Sanatçının imzasını taşıyan resimlerin bazıları 7000 euro değere kadar yükselebiliyor.
really fast. It didn't even get to the destination where we're supposed to go.
Gerçekten de çok hızlı davrananlar var.
So tomorrow night's going to be impossible.
Gideceğimiz yere bile gidemedik. Yarın akşam imkansız hale gelecek. Greg Haberny'nin yapıtlarını bu özgün av sürecinde göremeyenler Amerikalı sanatçının ürettiklerini bu hafta sonu Strych nin galerisinde açılacak sergide keşfedebilecekler.